Merhaba arkadaşlar, ben Night ve bugün sizlerle birlikte Eldu'yu oynayacağız. Yanlış anlaşılmadan dolayı Burak abi kanalından özür diliyorum. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün üçüncü katta hard modda Bunker Alpha'da burayı darmaduman edeceğiz. Yani arkadaşlar benden e, bu videoyu çok istediniz. Bugün e, Bunker Alpha'ya geldik. Hard modda üçüncü katı temizleyeceğiz arkadaşlar. Böyle silahlarım var, zırhlarım, her şeyimi aldım arkadaşlar. Ben hazırım. Öncelikle şuradaki şeyleri de temizleyelim arkadaşlar. Geçen bölüm polis istasyonundaydık. Harika bir video oldu. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şunları da aldık. Çok güzel. Şurayı da şöyle öldürelim. Bakalım burada ne var. Bu arada arkadaşlar ee, geçenki şeyin devamı gelecek. Güzel like geldi çünkü. Ee, bir de bu video şimdi biraz sınırları zorlayalım bence. yüz elli like gelirse arkadaşlar bunun serisini devam ettireceğim. Yani ee, ikinci katı da temizleyeceğim arkadaşlar. Ben biliyorsunuz üçüncü katı çok sevdiğimden dolayı sürekli üçüncü kata giderim. Üçüncü katta e, hard modda şu anda açtık, aktive ettik arkadaşlar hard modu. Üçüncü katı temizleyeceğim o yüzden. Dediğim gibi yüz elli like'a ikinci katı da temizlerim. Sonra eğer ona da güzel bir like gelirse dördüncü katı da temizlerim arkadaşlar. Tabi her şey size bağlı, like'ınıza göre bağlı. Dediğim gibi bunun e, gelmesini çok istiyordunuz ve şu anda çekiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hard mode çok zor gerçekten arkadaşlar. Normal zombiler böyle daha az hasar yiyor, bize daha çok vuruyorlar. Sıkıntı büyük. Benim de SWAT üstüm kalmamış. Askeri üs yaptım. Onlarla geldim. Bir de şu Kevlar buradaki şeylere güveniyorum artık. Ne yapacağız bilmiyorum. Haydi bismillah. Bak gördüğünüz gibi bu otuz beş vurur normalde. on sekiz vuruyor arkadaşlar. Çok zor, çok sıkıntılı bir durum. Bak bu on iki on iki vuruyor. Yani üstümde bir de zırh var. Siz düşünün artık. Baksanıza. Hani yarım saattir <laughs> şunları kesiyoruz. Tamam. Şöyle şuraya bakalım. Belki güzel bir şeyler çıkar. Bir de arkadaşlar bunların ne işe yaradığını bilmeyenler varsa bunları, bu malzemeleri takas ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir yemek yiyelim. Bu internette iki gündür böyle bir sıkıntıda. Zaten video çekiyoruz hep o anda oluyor. Niyeyse anlamadım. Şöyle buraya sessizce girin arkadaşlar.
doksan altı vurdu. Şimdi Exploder diye bir arkadaşımız var. Çok tehlikelidir bu. Bu, e, canı kaça düşüyordu? ellinin altına mı? yüzün altına mı ne düşünce, e, bu patlıyor. Bak şimdi ellinin altına düştü. Kendini patlatıyor direkt. İmha ediyor. Gördüğünüz gibi. O patlamanın içinde olduğunuz anda ölürsünüz arkadaşlar. Dikkatli olun. Patlamadan uzaklaşın ve parazit var. Bu parazitler de çok vuruyor gerçekten. Ve çok gıcıklar. Yılan gibi şeyleri var. Yılan gibi tipleri var. Öyle bir bağırıyorlar hem de yılan gibi. Şimdi arkadaşlar burada bir turret var. Şu yemeğimizi yedik. Suyumuzu da içelim. Şimdi turret'ı almak için A K kullanacağım. Şimdi turret'ın gidip dibine gitmeyin arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu anda üstte yazı gözükmüyor turret. Şimdi gözüküyor. O zaman ateş etmeye başlayın. Bir de tek tek ateş etmeye başlayın arkadaşlar. Çünkü direkt böyle taradığınızda bazen miss yazısı çıkabiliyor. Yani miss etkisiz olabiliyor. Tamamdır turret'cığım. Şuraya bakalım. Şimdi buranın beni en zor zorlayan, en zorlayan, en zor zorlayan değil. Ben iki üç videodur konuşamıyorum. Beni en çok zorlayan şey Freezing Giant'lar arkadaşlar. beş yüz canlık tek atan abimiz var ya. Onlar biraz sıkıntılı. Sakin gelin lan. Nasıl vuruyorsunuz öyle? Exploder çok iyi vuruyor. <gasps> Allah dedim, öldüm vallahi. Dur. Şunu alacağım. Çok güzel. Şunları toplayalım. Şimdi normalde Bunker Alpha'ya gelen arkadaşlar vardır ama Hard modu belki bilmiyorsunuzdur. Ee, Bunker Alpha'da normalde e, bilet vardır arkadaşlar. Sarı, kırmızı, yeşil biletler. Onları toplarsınız. Hard modda da bunları topluyorsunuz. Bunlar da video sonunda gösterebilirsem göstereceğim. Ee, takas yeri var. Takas da işimize yarıyor. Şimdi burada bir Freezing Giant abimiz var. Bu çok sıkıntı. Şimdi bu normalde tek atıyor. Bir de hard modda daha sıkıntı. Ee, yüz yirmi canım var. Hepsini götüreceğini düşünmüyorum. Zırhım da var. Ona da güveniyorum. Ee, iki yüz elliden sonra ya da yüz elliden sonra bizim gibi çok hızlı koşuyor. Hatta bizden de hızlı koşuyor. Yetişiyor. Şimdi onu, e, canını bayağı bir çekeceğim. Sonra flare gun'la vuracağım. Bakın şimdi. Hala hızlı koşmuyor. Hala hızlı koşmuyor.
Artık bence evet, hızlı koşmaya başlıyor. Koşmadı. Öleceğini anladı galiba. Koşmadı. Neyse. Benim işime gelir vallahi. Yani öncesinde arkadaşlar e, yani bayağıdır ben de hard modda bunları temizlemiyordum. Freezing Giant'lara takılmıyordum. Direkt ben Blind One var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Blind One'a gidiyordum. Orada bunlardan onar tane veriyor hepsinden. Takasta da işime yarıyor. Takasında ne olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Özel airdrop görevi var arkadaşlar. Videolarımda var. Oradan ne işe e, yaradığını da detaylı bir şekilde de aslında öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim tekrardan Freezing Giant abimize. Hop, bir dakika. Ee, şöyle iki tane yemek yiyeyim. Canım da fullensin. Bak aha. Bu hızlı koşmaya başladı arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi. Ama bunun daha hızlısı var. Eyvah. İşte ben aa, bundan bahsediyordum. Evet. Essela diyelim. Vurma. O seksen iki vuruyormuş. Sıkıntı yok. Tamam. seksen iki vuruyorsa hiç sıkıntı değil. Ben fazla vurur diye korktum. Oh, tamamdır. Bunları sonra toplayacağız gelirken. Şimdi burada toksitler var. Şunu bir parçalayalım. Hem de kurtulmuş oluruz. Şunu da yanıma alayım. Gelin lan kekolar. altı altı bunlar da çok fazla vuruyor yine dediğim gibi. Üstümde zırh olmasına rağmen çok iyi vuruyorlar. Evet, yine bağlantı gitti. Allah, bu sefer fena gitti ha. Korktum bir an arkadaşlar. Tamamdır. Bu şeye, gaza dokunmayın. Yani önünden geçmeyin arkadaşlar. Canınız gider. Şimdi Blind One diyordum. Evet, Blind One burası. Burayı da bilmeyen arkadaşlar varmış. Blind One şurada büyük bir boss var. Şimdi içeri giremiyorum arkadaşlar. İçeri girsem, içeri girdiğim an kapı kapanıyor. E, kapışmak zorunda kalıyorum. Bunu göstermeyeceğim size. Bunun e, Blind One'ı öldürdüğüme dair video var. Onu izleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Çok basit arkadaşlar. Öldürülmesi böyle güçlü bir şey olduğuna görünüyor ama öyle olduğuna bakmayın siz. Çok ez bir şey. E, meçetlerim bitmiş lan. Oha. Meçetler bitmiş. Shotgun'a geçelim artık. Video biraz uzadı. Hatta bayağı da uzayacak. Ondan da eminim. Yine Exploder abimiz var patlayandan.
Ya şu yetmiş vuran silah bile arkadaşlar otuz iki vuruyor. Artık siz düşünün. İyi, parazitlere tek atıyor. Sıkıntı yok. Teşekkürler. Şimdi buradan Toxic'i almam lazım arkadaşlar. Bu kapıyı açmadan uzaktan almaya çalışın silahınızla. Şurada da uzun namlulu A K var. Freezing Giant'ı da bu şekilde buradan alabilirsiniz. Şöyle tek tek. Bu işimizi kolaylaştırır arkadaşlar böylelikle. Şimdi şurada iki tane abim var. Ee, Toxit galiba ikisi. Toxit'le Floater'dı galiba. Ama bunlar ee, aynen Toxit, ikisi de Toxit'miş. Ya da Exploder mı la diğeri? Diğeri Exploder. Ben arkadaşlar normal moda göre söyledim. Normalde Floater Bloater vardı iki tane burada. Toxit aradan çık. Exploder sen de şöyle aradan çık. Tamam. Parazitler kaldı. Onlara da şöyle şununla gideyim. O bir dakika. Bize gördüğünüz gibi gaz vurdu orada. Ee, tehlikeli bir iş yaptım. Parazitlere çok yaklaştım. Yani gaz değmesin diye gittim ileri. Bu sefer de sıkıntı oldu. Blind One'a geçiyorum dediğim gibi arkadaşlar. Burada yemeğimizi yiyelim. Güzel oldu. Şimdi burada yine bir Freezing Giant ablamız var. Buna gerçekten arkadaşlar saldırırken dikkat edin. Şimdi pompalı yok, pompalı çekmeyeceğim. Şunu alayım. Yine şöyle aynı taktik. Flare Gun da arkadaşlar e, hop, geçenki videoda polis istasyonuna çıktı. Acayip şanslıydık ya. O videoyu da izlemenizi tercih ederim arkadaşlar. bir, iki, üç. Öl öl. Ölmedi. Haydi bismillah. Tamam. Oyunda bazen arkadaşlar böyle zombiler böyle köşeleri dönerken bir takılma oluyor. O anda yavaşlıyorlar. Onu fırsat bilip e, kaçarken vurun arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey çıkmadı. Buradan ne çıkar hocam? Tamam, biz bunları zaten sonra toplayacağız. Ha, burada toksitler var. Şu bitik silahla vursam daha mantıklı olur. Sakın ha şeyle ateş etme.
Tamamdır. Çok güzel. Arkadaşlar bunlar takaslarda bizim en işimize yarayan notebook. Sonra bu en az işimize yarayan bu. Notebook'un çıkması çok güzel oluyor o yüzden. Onu da söyleyelim. Şimdi Glove'umuzu alıp Exploder ablamıza dalalım bir. Zırhım da kırılmak üzere. Ah, vuramadım sonuncuyu. <coughs> Çok güzel. Burada ne var? Tamam. Şimdi evet, biraz sıkıntılı olacak bizim için. Yine bir e, Freezing Giant ablamız var. Dikkatli olmamız lazım. Elimde Glock on yedi var. Glock on yedimizi şöyle şunu alalım. Flare Gun'ımızı tekrar alalım. Merhaba ablacığım. Gördüğünüz gibi sandık çelikli bir şey. Demek ki içinde güzel bir şeyler var. Ve bunu açmamız için de arkadaşlar bazı arkadaşlar açamıyor. Skill book'lar lazım. Kaç canı kaldı? altı. Tamam. Burglar skill'i var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Burada skill'ler bölümü var. Pasif diyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi bende Burglar var. Bak, Hacker'ın iki altında Burglar var arkadaşlar. Ee, bunun max level'i üç arkadaşlar. Bunu üçe bastığınızda her şeyi açabiliyorsunuz. Kilitli olan yerleri de açabiliyorsunuz. Burglar falan önemli bunlar arkadaşlar. Skill'ler gerçekten önemli. Skill'leri açmak için de level atlamalısınız arkadaşlar. Bu skill'ler de şansınıza bağlı şekilde geliyor, seçebiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bakın, çok iyi bir şey çıkacak dedim ve çok iyi şeyler de çıktı. Grenade falan çıktı, harika lan. Şimdi zırhımız da kırık ama olsun, ben devam edeceğim. Şöyle burayı açtık. Buradan ne çıkar hocam? Yemek. Oha, çöp. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı şansımıza. Şöyle yapalım. Tamamdır. Bak yine notebook verdi. Toksitlerden notebook çıkması biraz zordur arkadaşlar. Ama şansımıza vallahi çıkıyor. Yine Glock on yedimi alayım. Oo, Exploder abla.
Exploder da patladı. Bu arada arkadaşlar geçen polis istasyonunda e, bize silah geliştirme şeyi çıkmıştı. Onları aldım. E, hemen onları erittim. İşime yaramadıkları için. Erittim ve Scar geldi arkadaşlar. Yani Scar e, eklentisi geldi. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi şuraya gelelim. Evet. Burada Freezing Giant'lar çok fazla. Yani arkadaşlar aslında burayı temizlemek, tamamen temizlemek istiyorsanız e, hepsini öldürmek zorundasınız dediğim gibi. Ama e, bir dakika. Korkuyorum bundan ya. Bak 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 nasıl koşuyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi e, burayı hepsini öldürmeden temizlemek istiyorsanız zaten hepsine her odaya girmenize gerek yok. Bu kor-, e, ana koridoru izleyerek geçebilirsiniz. Yani buradaki Freezing Giant'ları da öldürmenize gerek yok. Zaten böyle ana koridoru iler, e, ana ko-, ana öyle konuşamadım. Ana koridorda <laughs> ilerlediğinizde arkadaşlar e, birçok zaten Freezing Giant'ı öldürmüyorsunuz. Şimdi şunu, şunu elime alayım. Çok seri atıyor Glock. Buraya gelirken Glock'u kullanın. Yine benim dediğim gibi e, silahlar, fire silahlar, ateş eden silahlar arasında en sevdiğim benim Flare Gun e, ve Glock. Yani tabanca çok iyi arkadaşlar. M on altı, A K falan onlar bence bana göre hikaye. Glock en iyisi. Glock hem fazla vuruyor, e, seri de atış yapıyor. A K'nin ve M on altının miss çıkma olasılığı var. Bunları göz ardı etmeyelim. Şimdi bayağı iyi geldik ha. Tek zırhla buraya kadar çok iyi geldik. Yani zırhımız çok da gitmiyor. Freezing Giant'lar zaten bize vuramıyor. Harika oldu bu. Şöyle bakalım. Ne çıkar hocam buradan? Eyvallah. Yine Freezing Giant ablamız var burada. Evet. Ablacım saygılar. Bir, iki, üçüncüyü vuramayacağım. Oo, bak üçüncü de vurdum ve bana vurdu o da. Tamam. Zırhımız iyi. Şimdi, şimdi bunlar bize vuracak arkadaşlar. Mecbur zaten.
Evet, on iki on iki bayağı vuruyorlar. Zırhımız gidebilir. Sıkıntı büyük. Ben şuradan can basayım. Toxic Nation aradan çıktı. Bu arada bazı arkadaşlar duvar bug'ını kullanıyorlarmış. Onlar da öyle yapabilirler. Ama ben duvar bug'ı olmadan... Niye patlamadı lan bu? Oha. Bu bir bug mıydı acaba? Exploder patlamadı. Sonra korktum hani. Tamamen öldürünce bir de patlarsa diye o an her şey olabilirdi vallahi arkadaşlar. Oha, korktum. Şimdi gaz maskemiz var mı bizim şurada? Olması lazımdı ama yok ya. Gaz maskemiz yok. Neyse, sıkıntı yok. Oraya girmeyeyim. Bakayım, burada bir şey yok. Yani normalde şuraya girecektim arkadaşlar. Buraya girerseniz bakın. Gördüğünüz gibi gaz olduğu için zehirleniyorsunuz. Ee, ben Kevlar setimi çektim. Şöyle onları giyiyorum arkadaşlar. Bunları da sandığa koyacağım. Şimdi bu koridor biraz e, parazit var burada. Yani sıkıntılı. Burada Toxic yokmuş. Exploder varmış. Bizi nasıl duydu lan bu? Oha. Neyse, Exploder var burada bir tane. Bunu patlatacağız zaten. Evet, bu patlayandanmış. Diğer Exploder niye patlamadı anlamadım. Neyse. Evet. Bundan da yine güzel şey verdi. Bandajımı kullandım. Şimdi buradan ben arkadaşlar direkt karşıya geçiyorum. Burada yine bir Exploder ablamız var. Onu da halledin. Ama şimdi sıkıntı bu. Bu patlayacak. Şöyle bu tarafa kaçın. Ee, yukarı kaçarsanız sıkıntı arkadaşlar, yavaşlıyor. Patlamanın içinde kalabilirsiniz. Yukarı doğru kaçmayın. Aynen benim öldürdüğüm şekilde öldürün. Ve tekrar burayı açıyorsunuz. Ve buranın kapısı tekrardan en başa döndük arkadaşlar. Bunker Alpha aslında böyle. Bazı arkadaşlar buraya geliyor, direkt burayı açmaya çalışıyor. Bana onu soranlar oldu, abi bura niye açılmıyor falan diye.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir tane toksit mi var? Exploder vardı. Şimdi bu Exploder'ı da şunu alıyorum. Gel bakalım. Exploder da böyle aradan çıkıyor. Tamamdır. Şimdi şurada Freezing Giant var. Bu çok sıkıntı dediğim gibi. Evet, öldü. Harika. Bayağı bir şey bulduk. Şurayı da açalım. Bakalım ne çıkacak. Tamam. Yemek yemiyorum. Burada toksit ordusu var arkadaşlar. Bunlar ordu resmen. beş beş bayağı vuruyorlar. Ama bu bende Kevlar üst olduğundan dolayı. Yani Kevlar'a bile arkadaşlar beş vuruyorlar ve bu çok fazla bence. Aşırı fazla vuruyorlar. Yani o yüzden de zaten hard mod burası. Sıkıntılı. Evet, başka. Burada yok, bir şey çıkmadı. Şuraya alalım. Evet, şimdi bir de burada bir ablamıza, Allah. Şu elektrik şeyine e, dikkat edin arkadaşlar. O da çok sıkıntı. Buradan bu Freezing Giant'ın yanına geçerken elektrik çarpıyor arkadaşlar. beş beş canımı götürdü gördüğünüz gibi. Bayağı fazla götürdü hem de. Oha, dört tane çok sıktım la. Neyse. Aa, şey bitti. Flare Gun'ım bitti ama Freezing Giant'lar da bitti arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Buradan şunu alıyorum. Şunu alacağım. Ee, şöyle yaptık. Flare Gun dursun. Şunu alacağım. Burada iki tane Toxit, bir tane Exploder var. Evet. Exploder patlıyor. Parazitler tabi olmazsa olmaz. Onlar da öldü. Çok güzel not geldi yine.
Şimdi en zor yer arkadaşlar bu kapının arkasındaki ordu. Burada bir ordu var. Burada resmen bir ordu var. Bayağı büyük bir ordu. Şimdi bunu bombayla alacağız. Bombamı aldım şimdi arkadaşlar. Yine <laughs> ölmeyelim de. Geçen bölüm öldük. Çok komikti ya. Çok güldüm gerçekten. Şimdi Glock'la dalacağım bunlara. Gelin lan diyorum şöyle bir. Evet, bayağı bir ordu. Şöyle attım. bir, iki, üç, kaç. Uf. Of of of. Çok iyi oturdular. <laughs> Çok zevkliydi ya. Bomba, bu bomba arkadaşlar oyuna iyi ki geldi. Yani böyle bir şeyin olmasını gerçekten çok istiyordum. Exploder patladı. Toxic Abomination. O da gitti. Freezing de gitti. Freezing diyorum ya. Parazitler de gitti. Tamamdır. Bir de şuraya bakalım bir. Oh, bunlardan da bayağı şeyler düşmüş. Oh, not düşmüş. Çok güzel. Burası arkadaşlar gerçekten bayağı zordu. O yüzden bombayı getirdim. Ee, burada iki tane sandık var. Bir şey çıkmadı. Burada da bakıyorum. Ha, şu gun oil'i alayım. Gun oil arkadaşlar çok önemli. Silahlarımızı geliştirmek için cidden önemli bir e, eklenti, item ve bunu başka şeylerde de kullanabiliyorduk. Bayağı nadir bulunuyor. O yüzden gördüğünüz yerde almanızı tercih ediyorum. Şimdi birinci kata inelim. Şimdi arkadaşlar size takas şeyini göstereceğim. Nasıl takas olunuyor? Takas dediğim şey ne? Zaten bunu ben bir sürü videosunu çektim. Onları da kanaldan bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Özel airdrop görevi diye. Ee, ve Blind One'ı öldürdüğüme dair birkaç video var. Onları izlerseniz sevinirim. Şunu da açalım. Ben bunu açmayı unutmuştum. Buradan bir şey çıkmadı. Şunu koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bizim bir abimiz var. Adı Specialist. Bu abimiz e, bunu bir de kurtarmalısınız. Hard modu açmayın. İkinci katta e, bu abimizi kurtarabilirsiniz arkadaşlar. E, burayı açmayanlar var, bilmeyenler var. O yüzden söylüyorum. Bu abimiz bayağı önemli bir abi. E, en azından başlıyorum. En ihtiyacımız olmadı. Bakın bu kadar ilerletti. on bir tane. Bu biraz daha ilerletti. Not Biraz daha, çok daha iyi ilerletti. Şimdi buranın bar bölümü var arkadaşlar. Reward listesi. Biz burada sekizinci seviyeyiz. dokuz olacağız. dokuzda Scar gelecek. Bakın altıda bu bunu verdi. üçte de bunu verdi. Diğer e, şeylerde de arkadaşlar, level'larda da disket veriyor. Disketleri de arkadaşlar alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Bu abimiz bize bir e, şey gönderiyor. Kod veriyor. Kodla ormana gidiyoruz. Ormanda çok iyi şeyler. C dörtler, A K'ler, silah, can, her şey çıkıyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunların videoları da var. Ee, bir de arkadaşlar Discord kanalıma gelmeyi unutmayın. Çekiliş yapıyoruz. Ee, linki açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve e, yüz elli like gelirse bunun serisi gelecek. İkinci katı temizleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve evde kalın.